Happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, happy birthday. Happy birthday to you, happy birthday to Amani, happy birthday to you, happy birthday to happy birthday to you, happy birthday, happy birthday.
İyi ki doğdun Burak Yılmaz.
Burak'cığım doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere. Kerem'inle, Zehran'la. Kendine çok iyi bak. İyi seneler.
Selam Burak, doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun. Allah hayırlı ömürler versin.
Burak merhaba kardeşim. Doğum günün kutlu olsun. Seni yuvarım yuvarım. Merhaba. Saygılar, sevgiler. Görüşürüz.
Burak Yılmaz doğum günün kutlu olsun.
Mutlu yıllar Burak.
Ah, yeah. Happy birthday and then Mutlu yıllar Burak.
Mutlu yıllar Burak.
Mutlu yıllar Burak. Happy birthday.
İyi ki oğlumsun, iyi ki varsın, gurur kaynağımsın. Daha nice mutlu yıllar.
Doğum günün kutlu olsun. Her şey inşallah gönlünce olur.
Burak kardeşim doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere sevdiklerinle beraber.
İyi ki doğdun Burak.
Abicim doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki bizimlesin. Hep mutlu ol sevdiklerinle. Seni çok seviyorum.
Merhaba, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllar sevdiklerinle ve ailenle. Öpüyorum kocaman, bye.
Birthday Burak.
Burak'cığım iyi ki doğdun. Bodrum'dan selamlar. Turuncu kafalı minnoşunuzla mezarlaşlı mutluluklar. Nice sağlıklı mutlu yıllara. Özlemler. Öpüyoruz hepinizi.
Kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. Nice mutlu yıllara.
Pis cimbomlu Burak Yılmaz. İyi ki doğdun, doğum günün kutlu olsun. Seviyorum seni.
Sevgili Burak'cığım, aydınlık yarınlarımızın olduğu güzel güneşli sabahlar uyanman temennisiyle Canlıbay ailesi olarak doğum gününü kutluyoruz. Sevgiler, hoşça kal.
Başkan, sana Türk bayraklı doğum günü kutlaması yapıyorum. Çoluğunla çocuğunla nice senelere.
Burak'cığım, Zehra'nın evinin direği, babaların babası. İyi ki doğdun. Ailecek nice mutlu seneler.
Doğum günün kutlu olsun. Seni seviyorum. İngiltere'den kutluyorum bunu. Bu da senin sayende. Çok çok teşekkür ediyorum her şey için.
Burak abi.
Selam Burak. Doğum günün kutlu olsun nice senelere.
Burak abicim iyi ki doğdun. Mutlu yıllar.
Seni çok seviyoruz. Nice mutlu senelere.
Kutlu olsun Burak'cığım.
İyi ki doğdun.
Evet güzel dostum, doğum gününü kutluyorum. Seni çok seviyorum.
Burak'cığım doğum günü kutlu olsun. Mutlu yılların olsun inşallah. Zehra'yla, Kerem'inle bir ömür mutluluklar diliyoruz size.
Bye bye.
Bye bye.
Benim turuncu kafa geri zekalı yeğenimin babası ve minnoş Leloş'umun da sevdiceği Burki. Yeni yaşında bütün mutluluklar, sağlık, artık aşk senden geçti zaten. Para, her şey senin olsun. Çok çok mutlu olun ailecek bir ömür inşallah. Happy birthday. Şimdi bu gruptaki herkesin İngilizcesi çok iyi olduğu için Happy Birthday'in Türkçesini herkes anlamıştır zaten kesin. <laughs> Öpüyorum. Oh,
Doğum günün kutlu olsun teyzem. Nice yıllara, mutlu huzurlu yavrunla karınla. Öpüyorum.
Doğum günün kutlu olsun kardeş. İyi ki aramızdasın. Seviyorum seni.
Burak'cığım, kuzum, kara gözlü yavrum. Allah sağlıklı, sıhhatli evlatlarına çok güzel uzun yıllar versin. Güzel evladım benim.
Kutlu olsun Burak. Daha nice yıllara yavrum.
Doğum günün kutlu olsun yavrum. Nice yıllara.
Tamam, bitti. Oh, ah oğlumdan da güzel bir doğum günü.
Evet, şimdi konuşabilirsiniz. Burak'a doğum günü mesajı vereceksiniz. Babam sen bu tarafa bak. Güzel yüzünü görelim.
yirmi dokuz sene önce bugün dokuzu on mu geçiyordu, dokuza on mu vardı? Kesin hatırlamıyorum ama.
dokuzu dokuzu on geçiyordu. Karaoğlumuz geldi.
Heh. Dünyanın en güzel günü o gün yaşadım.
Evet.
En sevinçli günümü o gün yaşadım ya. <laughs> Hayatıma girdiğin gün ben dünyaya yeniden geldim. Seni çok seviyorum.
Ağlamadan, ağlamadan.
Seni çok seviyorum.
İlk
Çoluğunla çocuğunla Rabbim sana iyi günler göstersin. Yolun açık olsun oğlum.
İlk de ben karşıladım, kucağıma aldım. Lojmana girerken. Şöyle tuttum.
Anneannen yolun açık olsun dedi. Artık bir yerlere gideceksin çocuğum, yapacak bir şey yok.
Bu ermiştir oğlum. Bu dedi mi? Hü dedi mi tamam.
Tamam.
Seni
Öpüyor, öptünüz. El salla.
Öptük, öptük.
Göz ağrım benim yavrum. Allah
Gülümse ağlamadan. Hadi öpüyor, öptünüz.
Allah bahtından güldürsün.
Öptüm oğlum. Allah çoluğunla çocuğunla nice nice uzun yıllar, güzel günler.
Yuvana bereket, işinde sağlıklı, hayırlı işler yavrum.
Eşinle, dostunla yavrum.
Mutlu yıllar, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Yıllar sonra ilk defa yanında olamadığım bir doğum günü yaşıyoruz. Annem ve anneannem gibi ağlamayacağım. Ama seni çok seviyorum. İyi ki hayatımızdasın, iyi ki varsın. Nice yıllara.
Burak'cığım iyi ki doğmuşsun. İyi ki birbirimizi bulmuşuz. Seni çok seviyorum.